İlişkilerde önemli olan kavga edip etmediğiniz değil, nasıl kavga ettiğinizdir. Hatta sağlıklı bir kavganın ilişkilerde cinsellik, bağlanma gibi konuları olumlu yönde etkilediği bilinmektedir. Hiç kavga etmemek ise en kötüsüdür. Peki sağlıklı kavga olur mu? Olursa nasıl olur? Öncelikle 3 çatışma stilinden bahsetmek istiyorum. İlki, toksik ilişkiler dediğimiz ilişkilerde görülen anlaşamamakta anlaşma durumudur. Her konu anlaşmazlık için bir sebep olabilir.
Karım.
Ay çok romantiksin ya.
Ben öküz müyüm?
İkincisi, duygularını net bir şekilde ifade eden fakat hemen ardından aceleci bir şekilde çözüme ulaşmaya çalışan onaylayıcı tiplerin kavgalarıdır.
Ne yapacağız?
Hallederiz Hülya.
Üçüncüsü ise öncelikle büyük bir öfke patlaması yaşayan, ardından sadece kendi haklılığını ortaya koymak için bir mücadeleye girenlerdir. Sağlıklı kavga edenler ise basamakları tek tek çıkarlar. Başlangıç olarak yumuşak bir ifadeyle duygularını net bir şekilde ben diliyle ifade eder. Ardından olayı ya da durumu belirtir. Daha sonrasında ise kazanan ve kaybedenin olduğu zihniyetten uzaklaşarak çözüme dair neye ihtiyacının olduğunu ifade eder. Bu tür bir kavga kazanan ve kaybedenin olmadığı uzlaşmacı bir ilişkiye sizi götürecektir.